Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Çarpmıyor değil mi? Skoda Kamiq'imize aksesuarlar aldık arkadaşlar. Gelin beraberce o aksesuarları takalım. Çarpmıyor değil mi? Ne var şimdi? Burada bir havuzlu paspasımız var.
Paspasımız var.
Bunlar ayrı ayrı poşetler.
Hayır, bu normal paspaslar.
Bu ön, ön iki tane, bu arka iki tane değil mi?
Evet.
Orijinal Skoda paspası Kamiq.
Orijinal Skoda paspası. Şuraya ışığa koyabilirim.
Şöyle bir görelim. Aynen.
Yeşile koyalım.
Aynen. Orijinal he. Kamiq falan yazıyor. Güzel. Beğendim. Başka nelerimiz var Serdar Bey?
Havuzlu paspasımız var abi bir tane.
Havuz paspas. Bu da orijinal Skoda yetkili servisten.
Bu da orta tünel paspas.
Şey, arka aynen orta tünel. Bunların şafları biraz büyük ama. Bunları takacağız arkadaşlar. Araba zaten alır almaz bunları zaten mecbur takmamız gerekiyor. Şuna ben bayıldım. Kapı eşiği. Kapı eşiği Kamiq. Bunlar da çok güzel. Şimdi yavaştan bunları beraberce takacağız arkadaşlar.
Bu da plakalı. Yetkili servis plakalı.
Sertepe aynen.
Sertepe plakalı.
Bizim Bursa'daki Sertepe. Normalde Avek yazıyor ya.
Evet. Normalde İstanbul Avuk. Avak.
Avek Avek.
Aynen.
Aynen. Şey yap.
Merhaba abi, iyi akşamlar.
İç paspasları alalım. Bunları takalım önce.
Tamam.
Açalım. Anahtarsız çalıştırma olunca da şu oğlum dokunduğun zaman şş.
Ha pardon.
Heh. Sökelim onları Serdar Bey. Kapıya duvara çarpmayalım. Ben de öbür tarafa alayım. Şunları alalım. Arabayı temizlemiştik zaten. Bunlar iç halı paspasları, yazlık paspaslar.
Yazın takarız abi. Şort terlik devam.
<laughs> Ya Allah ya bismillah. Bunları dur. At aynen.
Karnınızı Ege'ye çekebilir.
Ege her zaman kahrımız çekiyor. Dur. Arkaları da sökelim.
Ön koltuğu geri mi aldın?
Neyi? Oğlum bak şöyle alacağım bak, döktün orayı. Ha dökülmemiş lan.
Onu hesapladım ben onu.
Şunlar ön mü?
Açalım hemen, kutu açılışı yapalım.
Açalım, ne diyor? Bak orijinal paspasın da şey çok farklı be Serdar. Kalitesi.
Amazon, Amazon'da dört bin T L'ydi arkadaşlar.
Amazon'u. Bunları ne kadar aldık Serdar?
Biz bunları
İndirimli aldık ama bu fiyatı alamazlar arkadaşlar.
bu fiyatı alamazlar arkadaşlar. Biz indirimli aldık. Buradan da belirtmeyelim, belki arkadaşa bir sıkıntı olmasın diye.
Ama ortalama bir rakam söylesen ya isim vermene gerek yok. Biz tabii.
Ya biz Amazon'dan dört bin T L sipariş ettik işte, öyle düşünsün.
Aynen. Bu şu
Şimdi bunlar nerenin? Bu şoför tarafın bence.
ona bakayım. Oğlum şoför bu şoför önünü sök bakayım.
Bence.
Şunları sök bakayım bir.
Ha.
Şu şey nerede? Bunlar arka aynen. Bunlar arka. Ver bakayım.
Ya da yan mı var?
Bakayım şu küçük bu ön. Bu, so, bu şoför kapısı bu. Bakayım.
Burada aracı sıfır da alsanız bu paspasları vermiyorlar.
E sıfırda şey halı veriyorlar değil mi?
Ya aranızdaki iletişime bağlı. Yani aranızda hani muhabbeti kurarsan verirler.
O tam oldu mu?
Bu tam oldu.
Bakayım. Aynen bu da tam oldu. Abi çok güzel oldu. Benim telefon nerede? Telefon burada. Arkaları taksana.
Aa, çok güzel oldu arkadaşlar. Tam oturdu. Arkada da takalım. Şimdi şu koltuğu öne alayım. Abi orijinal detay, bir de ayaklarımız çamur oluyor, halı. O oraya oldu mu?
Oldu.
Bakayım, çünkü bunların sağ solu fark ediyor ya.
Çok güzel oldu.
Aynen bu abi tam oturdu ya. Orijinal paspas da. Şu Kamiq yazıları da harbiden. Şu ö öbürünü de sökelim Serdar.
Çok güzel oldu.
Şu orta kısım vardı ya.
Dur havuzu, ha orta kısım ver bakayım.
Aynen şunu sök.
Bunu vermiyorlar normalde.
Normalde bunu vermiyorlar mı? Şey, ayrıyeten para vermek zorundasın.
Evet. Bilmiyorum, para vermek zorundaysa bunu. Yalan olmasın ya. Bunu sonradan benim aklıma gelince verdiler. Ya da onlar mı unuttu acaba?
Olabilir. Orta göbek de olması iyi şey, bakma. Bunu toparlayacağız sonra. Orijinal şeyin kokusu bile çok kokusuz paspas abi. Aynen zerre koku yok.
Bunu nasıl koyacağız İsa?
Getir. Abi karşı taraftan gel, karşı taraftan. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu ver şöyle. Heh.
Of.
İçine sokacaksın şunu.
Paspasın altına mı şöyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel oldu değil. Cuk oldu yani.
Abi bir paspas bile boyut değiştirir mi ya?
Baksana şuna. Ya paspas yani şuraları falan cuk oldu yani şu an. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bakabilirsiniz.
Şunları arkaya koyayım da.
Aynen. En azından şunu ben de koyayım.
İkisini de oraya koy. Öne koy.
Ne? Bunu
İkisini de oraya koy. Öne koyma.
öne koyamadım, tamam. En azından temiz olsun. Şey.
Havuzun bagaj havuzu.
Bir elektrikli, elektrikli bagaj.
Onu yaptıracağız.
Onu, ama kafayı çarpmıyor değil mi bu? Aynen çarpma yok.
Onu da çarpmıyor.
Bu mu ötüyor lan? Ege mi ötüyor, bu mu ötüyor? Dur bakayım. Bir şey ötüyor ama. Abi havuzu paspas bile işi değiştirecek. İsteme. Bunun köşelerine... Oğlum adamlar buraya bile şeyler yapmışlar ha. Eşya koymalık. Buraya asmalık.
Arabayı mı çalıştırdın?
Yok, çalıştırmadım. Efendim?
Senin zaten yok.
Bu da tam oldu. Aynen. Abi gerçekten orijinal mal çok fark ediyor ya.
Bu ortada mı dursun sence?
Bence ortada durmasın, köşede dursun.
Böyle.
Aynen öyle. Köşede dursun. Paspaslarımız da on numara oldu arkadaşlar. Şimdi şeyleri takacağız, şu kapı.
İnsan bunlar sende. Kamerayı bana vermen lazım.
Ne? Tamam ver şunu.
Bunlar sende.
Bunun kutu açışını ben yapayım. Şöyle gelin.
Ben sana ışık da tutayım.
Bir şey tutmana gerek yok. Burada burası iyi. Kapı şeyleri arkadaşlar. İyi çıkıyor mu şu an kamerada?
Evet.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Bunlar iki tane mi dört tane mi ya?
Ben iki tane diye gördüm sen çıkarınca da. Ama dört tane olması lazım sanki.
İki tane ya. Kullanma yani şunun içinde kullanmak. <laughs> Adamlar onu bile, ama orijinal mal çok fark ediyor. İçinde iki tane var. Ee, aynen.
Birbiriyle simetri bunlar. Bir tane bez var mı? Şu eşiği sileyim, eşiği.
Bez yok. Hiç bez yok. Islak mendil olur mu?
Dur bakalım. Aynen çift taraf. Abi çok orijinal malın şeyi bile çok farklıydı ya Serdar.
Hak ediyor.
Aynen şöyle bunlar simetri. Fark etmiyor. Şimdi. Ama böyle mi? Böyle mi?
Egea'dakine bakalım mı?
Buraya mı?
Ha, yazı dışa doğru bak.
Bir dakika. Bu buraya mı? Buraya mı? Buraya değildir bence. Şurayadır. Sence?
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Bu Kamiq böyle mi şöyle mi ama yani? Yazı fark eder mi?
Bence sağda olsa daha iyi ya.
Sağda olsa daha iyi. Yani bu.
E bunu yapan yok mu hiç acaba? Nasıl bulabiliriz?
Bir tane şurayı silseydi ikiydi aslında. Bez var. E, peçete yok mu?
Islak mendil getireyim mi?
Ver bir tane, dur alayım ben. Böyle olacak çünkü. Hayır.
Aşağıda mı burada mı? Aşağıda olacak.
Aşağıda olacak bence.
Nereden bakabiliriz ki onu?
Dur bakayım şu kapı kapatınca şey yapıyor mu? Aynen bu burada olacak. Bu yüzde yüz burada olacak.
Ne oluyor lan?
Şunu bir şey çalıştırsana şu arabayı, bir şey çalışsın şu. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Tepede ışık olsaymış iyiymiş aslında. Problem değil yani. Çok karanlık çıkmıyordur zaten. Bakma sen, orijinal aldığımız iyi, iyi oldu senin orijinal aldığın.
Normalde bu işte senin çözmen lazım da.
Abi ama şimdi şöyle bir şey var.
Acele ediyorsun.
Yerdeki pis pisleri alalım da.
Ben hallederim onları.
Havada kaç derece şu an? Yazıyor mu? üç derece arkadaşlar. Motor çalışıyor diyor.
Yönünü gösteriyor zaten sana bak abi.
Ya şu çizgiyi aynı. Şu çizgiyi referans aldım. Aynen öyle. Nasıl kamera da çek.
Tamam, mis gibi oldu. Vallahi mis gibi oldu.
Bak be. Aynen öyle. Güzel oldu değil mi? Dur bakayım kapıyı kapat bir.
Çok iyi oldu. Devam.
Tamam bu zaten kendi kendine yapışacak. Bak şu detay bile işi değiştiriyor be Serdar.
Sanırım arkalara göre tasarlanmamış o zaman.
Aynen öyle. Şuraya tutsana ışığı Serdar. Aynen öyle.
Mis.
yüzde doksan dokuz bakteri önleyici. Çekil bakayım bir. Bakayım şuna bir. Bak yakınlaştır bir. Oo. Premium oldu. Premium oldu kardeşim.
Harbi
Premium oldu. İyi bunları şimdi bunları hallettik. Şimdi şunları şöyle.
Ben toparlayacağım. Sen plakalıkları hallet.
Tamam sen.
Onlar bende.
Eren Otomotiv diyor oğlum, bu ne?
Onlar Ali abinin oğlum. Ya ama tutmuyor bu, tutmuyor.
Aa.
Bir dakika takma. Tutmuyor bak, bu oynuyor.
Tamam dur bekle.
Ama ona takma bence.
Çift taraflı bak şu, takmıyorum, uyuşmuyor zaten.
Tamam.
Uyuşmuyor. Sakin ol kardeşim. Tornavida var mı?
Yıldız mı pense mi?
İkisini de ver.
Yıldız mı pense mi?
Tutmuyor da şey var mı? Çift taraflı bant.
Yo.
Bunu nasıl tutturacağız oğlum?
Onu geçiyor tutturuyor onlar öyle ya. Ne fark eder?
Öyle tutturmuyor. Çift taraflı bant koyman lazım. Ya da bunların iki tane deliği var. İki tane deliği var.
Abi Ege'ye yaptın sen ya.
Bak kardeşim benim.
Fiyatı sorayım bakayım.
Çift taraflı bant varsa çift taraflı bant getirsin ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Heh. Bunlarda iki delik var ya kardeşim. Alayım seni. Çünkü bak başka delik yok, gördün mü?
Başka delik yok evet.
Aynen. Hepsinde böyle adam plaka takmayı bile şey yapıyor.
Ha, at çöpüne Ege'nin üstüne.
Oğlum dur, alacağım ben onu. Yere atmadım. Sakin ol.
Yok hayır, yere atayım daha iyi ya. Ege alınıyor, üstüne alınıyor.
Hayır oğlum.
Morali bozuluyor Ege'nin.
Şimdi karşıya bak nasıl?
Şu an orta. Şu an ortada.
Bak karşıya.
Tam ortada tam.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Tamam adamsın. Şimdi ortada değil mi?
Bence tam ortada.
Abi daha iyi olmadı mı?
Daha iyi oldu.
Şuraları altlara atacağım ben.
Tamam tamam.
Komple. Şöyle yaptık mı yılan gibi çarpmayacak.
Tamam.
Dur şimdi. Ön tarafa gel.
Malzemeler?
Dur. Şunları alalım. Bunlar sert değil mi? Bu kaç tane aldı plaka var?
İki tane. Fazla mı var?
Fazla var gibi.
Oha, arabaya koyarız o zaman. Yedek koyarız.
İyi çıkıyor mu kamera? Aynen.
Çok iyi.
Oo böyle iyi çıkıyor. Dur.
Sen görüyorsun ki. Vay çakal.
İyi çözdük senin işi be.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Ayıp ediyorum. Her şey Skoda Kamiq için.
Sen bunun ne anlama geldiğini biliyor musun bu amblemin?
Bir şey uçan kuş mu ne bu, bir şey var, anlamı anlamı var. Ne anlamı?
Okmuş. Kızılderili oku. Plaka zarar vermedi amına.
Ne?
Ha?
Oğlum caz yapma lan. Hayırdır oğlum? Buraya da bir çift taraflı bant atarız. Arkadakisini şey yapıyor. Lagaluga yapıyor da bu öndeki yapmaz.
Dersen bak tam karıştıracağım mı gene nereye attım nereye atmadım diye.
Yo.
Ortada mı değil miydi falan diye.
Bak bu tampon olduğu için delik atmışlar buna. İki tane delik yok. Arka bagaj ya, demir ya. Tamam.
Al bir tanesini. At oraya.
Nereye atayım?
Şuraya.
Tamam. Tutayım ben bunu böyle.
Tut onu, sen onu tut. Ölçü kaçmasın. Burada yüzdelik hesap yapıyoruz arkadaşlar. Yüzde bir, yüzde iki. <laughs> Mühendisler anladı beni. Binde bir, sekiz mikron, dokuz mikron. <laughs> Plaka takıyoruz lan, ne o? Tut kaymasın. Kaymaz zaten de. Arkadaşlar herkese merhabalar. Aracımızın plakalıklarını Sertepe yaptık. Gördüğünüz üzere Yılan Edition.
Bunlar çöp artık.
Onları çöpe atalım. Ondan sonra ee, paspaslarımızı Sertepe mi vermişler?
Bir tane daha var yani.
İki tane daha var bildiğim kadarıyla. Bak bak paspaslarımızı orijinal Kamiq paspası aldık arkadaşlar. Buralarımıza Kamiq yazısımızı ekledik. Ondan sonra çok güzel oldu. En azından orijinal bir görüntü gördüğünüz üzere.
Bu kırık değil değil mi İsa?
Sertepe mi onlar? Bak bunlar kırık değil, bunlar orijinal.
Bir tane daha var o zaman. İyi tamam.
Tamam, bunları yedeğe at, iki tane daha var. Bunları da değiştirdik. Şimdi biz buraları toparlayalım arkadaşlar. Kamiq'le aksesuar değiştirdik bir tarzında bir video oldu. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.